Bugünkü dersimizde kimya kanunları ilgili sorular ve çözümlerini yapacağız. Evet, kütlenin korunumu neydi? Kimyasal bir reaksiyona giren maddelerin kütleleri toplamı ürünlerin toplamının eşit idi. Dolayısıyla sol tarafta giren maddemiz kadar sağ tarafta maddemizin çıkması gerekiyor. 5 artı 15, 3 artı soru işaretine de x diyelim. Cevabımız buradan 17 gram çıkar. Sabit oranlar kanunu bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında sabit bir oran vardı. Biz buna sabit oranlar kanunu diyorduk. Mesela magnezyumun mol kütlesi 24, kükürtün ise mol kütlesi 32 gramdı. Magnezyum sülfür bileşiğinde kütlece birleşme oranını bulurken 1 mol magnezyum atomu var. Magnezyumun kütlesini kükürdün kütlesini oranladığımız zaman 24 bölü 32'den gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman 3 bölü 4 çıkıyor. Burada da soruda da sabit oran zaten 3 bölü 4 vermiş. Bu durumda diyor ki 9 gram magnezyum ile kaç gram kükürt tepkimeye girer? Burada magnezyum ile kükürt elementi tepkimeye giriyor. Bakın. Ve bileşiğimiz oluşuyor. Magnezyumda normalde giren oranımız 3'tü. Kükürttense 4. Toplamda mesela ne kadar oluşur kütlenin korunumuna göre? Bu ikisinin toplamı 7 gram oluşur. 9 gram magnezyum ile kaç gram kükürt tepkimeye girer? O zaman magnezyumun altına 9 gram yazarsak, dikkat edin bundan kaç kat girmiş? 3 kat girdiğinde 9 gram girdiğinde bundan da yine 3 kat gibi bir sayı girmesi lazım. Yani bunun 3 katı da 12 gram yapar. Dolayısıyla burada cevabımız 12'dir. B şıkkına baktığımız zaman 49 gram magnezyum sülfür oluşması için kaç gram kükürt gerekir diyor. Şimdi burada toplam kütlemiz 7 gram olduğunda giren kükürt ne kadar? 4 gram girmiş. Yani 7 gram bileşik oluştuğunda 4 gram bundan girmiş. O halde 7 gram magnezyum sülfür oluştuğunda 4 gram kükürt reaksiyona giriyorsa toplamda bizden 49 gram isteniyor. 49 gram olduğunda ne kadar girer dersek sonucu buluruz. Gerekli işlemleri buradan yaptığımızda sonucu 28 gram olarak buluruz. Evet, bu soruya baktığımızda X2O3 bileşiğinin %30 oksijene aittir. X'in atom ağırlığı nedir diyor. Şimdi bu bileşiğin içerisindeki Oksijeni hesap etmeye çalışalım. Oksijenimizin ağırlığı burada toplam 3 çarpı mol ağırlığı 16 olduğu için 48 gram gibi bir miktarımız var. Bu 48 gram tüm bileşiğin %30'una tekabül ediyor soruya göre. Yani bu oksijenden olanı %30'dur. Bileşiğin tamamını %100 kabul edersek bu durumda x2'ye düşen de %70 olacaktır. O halde %30'a 48 gram karşılık geliyorsa %70'e kaç gram karşılık gelir diye hesabımızı yapabiliriz. Buradan içler dışlar yaptığımızda 48 çarpı 70 bölü 30 bize x'in miktarını verir. Sıfırlar gider. 3'te 16 kere var. Toplamda x'in ağırlığı 112 gramdır. Ama burada 2 tane x'in kütlesi 112 grama tekabül ediyor. Yani 2 tane x'imiz 112 gramsa o zaman bir tane x'imiz ne olur? 56 gram olur. Yani cevabı buradan 56 olarak buluruz. Katlı oranlar kanunu hatırlayacak olursak iki element arasında birden fazla bileşik oluştuğunda elementlerden birinin miktarı sabit kalmak şartıyla diğer elementlerin değişen kendi miktarı arasındaki orana deniyordu. Mesela burada NO2 ile N2O3'e bakarsak mesela oksijenler arası katlı oranı bulmak için N'ler arası katlı oranı sabit tutmamız gerekiyor. Yani burada bunu 2 ile genişletmemiz lazım. Şimdi burada 2 ile genişlettiğimiz zaman N'lerin miktarları eşit olur. Yani N2 O4, burası ise aynı kalacaktır. N2 O3. Bakın N'lerin miktarları şu anda birbirine eşitlendi. Bu durumda oksijenler arasındaki katlı oran nedir? 4 bölü 3'tür. Katlı oran için en önemli şartlardan biri nedir? Bir kere burada inceleyelim. Mesela birincisinde hangisine katlı oran uygulanmaz diyor. CH4 C3H8'e bakalım. Bunların karbonlarını eşitlediğimiz zaman bunu 3 ile genişletiriz. Bunu 3 ile genişlettiğimiz zaman C3 H12, burası da zaten C3 H8'dir. Yani bakın karbonlar eşitlendi. O zaman hidrojenlerin arasındaki katlı oran 12 bölü 8 çıkan burada var. Evet, bir kere 2 numarada magnezyum oksitle magnezyum sülfür arasında böyle bir katlı oran aranmaz. Çünkü buradaki elementlerin de şuradaki oksijen ya da sülfürün birbirinin aynısı olması gerekiyordu. Farklı element olmayacak. Dolayısıyla farklı elementlerde taşıyorsa bunlarda katlı oran aranmaz. Hangilerinde katlı oran devam ediyoruz? Fe2O3 ile Fe3O4'e bakalım. Fe2O3 ile F3O4'ü yazarsak bakın burada yine mesela F'leri eşitlersek O'lar arasında bakalım bir oran var mı? F'ler kaçta eşitleniyor? 6'da eşitlenir. Bunu 3 ile genişlet, bunu 2 ile genişletirsek bu durumda F6 O9, bu da yine F6 O8 olur. Bakın yine bunlar eşit. Dolayısıyla oksijenler arasındaki katlı oran 9 bölü 8'dir. Yine bir oran vardır. Evet, dördüncüye baktığımız zaman NO2 ile N2O4. Bakın burada N'leri eşitlersek bunu 2 ile çarpalım. Bu durumda N2O4, diğer bileşiğimiz de N2O4. Bakın hepsi birbirine eşit. Dolayısıyla burada katlı oran aranmaz. Katlı oran aranmaz. Çünkü sonuç ne çıkmıştır? 1 çıkmıştır. Bu soruda verilenlere göre M bölü N oranı soruluyor. Bu bileşiğin içinde X2, Y4'ün içerisinde bakın burada 2 gram X olduğundan şuradan da 4 gram Y olduğundan bahsediyor. X, M, Y, N'ye baktığımız zaman ise buradaki X miktarının 4 gram olduğunu, Y miktarının ise 2 gram olduğunu görüyoruz. Şimdi bunun formülünü soruyor buna göre. Bakın 2 tane X 2 gram. O zaman bir tane X ne olur? 1 gram olur. Bakın burada 4 tane Y 4 gram. O zaman bir tane Y 1 gram olur. Buradan bakın toplam madem bunun içerisinde X 4 gramsa X'in ağırlığını 1 gram bulduk. Mol ağırlığını. Dolayısıyla bunun M'nin ne olması lazım? 4 gram olması için 4 olması gerekiyor. Y'nin ağırlığını 1 bulduk. Ama bu bileşiğin içerisinde Y 2 gram. 2 gram olduğuna göre toplam 2 gramı tamamlamamız için N'nin ne olması lazım burada? 2 olması gerekiyor. Böylece Y'nin önündeki sayının da 2 olduğunu buluyoruz. Dolayısıyla M'miz 4, N'miz 2. Oranladığımız zaman 4 bölü 2'den sonucu 2 buluyoruz. Evet, bu soruda da X elementi ile Y elementinin oluşturduğu bileşiklerden birincinin formülü X2O4, ikincinin formülü ise XO3 diyor. Buna göre aynı miktar X ile birleşen birinci bileşikteki O'nun ikinciye oranını bulun diyor. Aynı miktarda dediği için X ile eşitlememiz lazım. Eğer burayı biz 2 ile genişletirsek ne olur? X2 O3, zaten yukarısını 1 ile genişleteceğiz. Bir şey değişmeyecek. Formülümüz bu durumda X2O4 ve X2O3 olacak. Neyi soruyor? O'lar arası katlı oranı soruyor. X'ler arası katlı oran eşit. Bakın O'lar arası oran nedir buradan? 4 bölü 3'tür.
Buradan kütlece yüzde bulmaya bakalım. Kütlece yüzdeyi bulurken buradaki CH4 molekülüne bakalım. Şimdi karbon 12. Bir tane karbonumuz var. 1 çarpı 12 artı 4 hidrojenimiz var. 4 mol. 4 kere 1 4. Sonuçta toplam 16 gram bölü moldür bunun ağırlığı. Kütlece yüzdeyi bulurken mesela karbon için bakarsak, karbonun yüzdesine bakarsak toplam 16 gram CH4 molekülünün içinde kaç gram karbonumuz var? Bakın 12 gram karbon var. Eğer 16 gram CH4 12 gram karbon varsa o zaman diyoruz ki 100 gram olsaydı bu bileşik ne kadar olurdu? Cevabımız buradan 300 bölü 4 gibi bir sayı çıkar. Şimdi aynı soruyu hidrojen için yapacak olursak toplam tüm bileşiğimiz 16 gram. 16 gram CH4 molekülünde ne kadar, kaç gram hidrojenimiz var? Bakın 4 gram hidrojen var. 4 gram hidrojen varsa o zaman 100 gramın içinde 100 gramın içinde ne kadar vardır sorusunu soruyoruz. Buradan 100 çarpı 4 bölü 16'dan cevabımız burada 4 kalır. O da 125 olarak bulunur.